Yeah. Uh.
Bir tam sayının karesi biçiminde yazılabilen sayılara karesel sayılar denir. Aşağıda birden yüze kadar numaralandırılmış yüz adet kart verilmiştir. Erdem bu kartlardan üzerinde bir karesel sayı yazanları alıp kardeşi Akif'e veriyor. Son durumda Erdem'in elinde kalan kart sayısı nedir demiş. Karesel sayı bir var, dört var, dokuz var, on altı var, yirmi beş var, otuz altı var, kırk dokuz var, altmış dört var, seksen bir var. Yani bir de yüz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanesi gitti. yüz tane vardı, on tanesi giderse doksan tane kalır. Aşağıda eşit kollu terazide her cismin kütlesi kendi üzerine yazılmıştır. Bu terazinin dengeye gelebilmesi için hangi cisimler yer değiştirmelidir diye sorulmuş. Burasını toplarsam sekiz, altı, on dört, yedi eklersem burası yirmi bir. Burası beş, altı, on bir, dört eklersem on beş. yirmi bir ile on beş toplarsam yirmi, otuz, otuz altı, yarısını alırsam on sekiz olması lazım. yirmi birden kaç çıkartırsam on sekiz olur gibi bir şey oldu. O zaman burası on sekiz eşitlenebiliyor çünkü bunlar. Ya da şıklardan deneyebilirim. Mesela D şıkkını deneyelim. Bu dört buraya geçse yirmi bire dört eklersem yirmi beş olacak. Ee, burası yedi de karşıya geçecek. yirmi beşten yedi çıkartacağım. on sekiz olacak. Burada kim gitmişti? dört gitmişti. beş, altı daha on bir, yedi daha eklersek on sekiz yapar. on sekiz, on sekiz dengede olduğu için doğru cevap D'dir diyebiliriz. Kefelerde bulunan nar ve limonlar kendi aralarında özdeş olduğuna göre limonlardan birinin kütlesi gram cinsinden nedir demiş. Şimdi iki tane limon var. Artı bir kilogram yani bin gram var. Şurada bir tane sıfır eksik bin gram var. Eşittir. üç tane nara eşit olacak. Buraya gelirsek nar artı yüz gram eşittir beş yüz gram olacaksa nar buradan dört yüz gram olur. Bulduğum dört yüz gramı burada yerine yazarsam bin iki yüz yapar. bin düşersem iki yüz yapar. Yarısını alırsam doğru cevap yüz olur. Aşağıda özdeş karelerle oluşturulan bir örüntünün ilk üç adımı verilmiştir. Bu örüntünün sekizinci adımda bulunan kare sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Burada bir var. Burada üç, beş var. birden beşe dört artmış. O zaman burasına dört n desem bir yazınca bir çıkması lazım. O zaman burası dört n eksi üç olur. sekizinci adım olduğu için yerine sekiz yazarsak otuz iki eksi üçten doğru cevabın yirmi dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Bir manav eşit kollu terazinin kefelerine nar ve elmaları aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Bir bu terazi dengede olduğuna göre bir adet narın kütlesinin bir adet elmanın kütlesinin oranı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Buradan bir narı iptal edersem buradan bir narı iptal edebilirim. Buradan bir elmayı iptal edersem buradan bir elmayı iptal edebilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane elma var. Eşittir. iki tane nar eşit, üç tane elma, bir tane nar eşit olacaktır. Ne demişti? O zaman ben elmaya bir dersem nara üç derim. Ee, ne demişti? Bir adet narın kütlesinin bir adet elmanın kütlesinin oranı bir bölü üç olacaktır. Doğru cevap A'dır. Pardon, yerlerini değiştirmiş. Bir adet elmanın kütlesinin bir adet nar, nar üç, elma bir olduğu için doğru cevap üç olacak.
Verilenlere göre terazinin dengede kalabilmesi için kaç tane top yerleştirilmelidir diye sorulmuş. İşte ben bunların her birinin ağırlığına dört desem, dört, dört, dört desem dört, sekiz, on iki yapar. O zaman bunların her birinin ağırlığının üç, üç, üç olması lazım. üç, altı, dokuz, on iki yapsın. Her biri üç ise üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. yirmi dördü üçe bölersem bunların her biri sekiz olmuş olacak. sekiz, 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 bir, iki, üç, dört, sekiz kere dört, otuz iki olacak burası. otuz ikiyi dörde bölersem sekiz tane kullanmam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kullanan D seçeneği var. Yukarıda verilmiş olan terazi dengede olduğuna göre cismin kütlesi nedir diye sormuş. Bunlar karşılıklı olarak birbirlerini nötrlediği için bunun kütlesi sekiz kilogram gelir. Aşağıda üç farklı ağırlık diskinin bir halter barına dizilimi gösterilmiştir. Bu halter barının uzunluğu bir buçuk metre olduğuna göre bu halter barına dizilebilecek disk sayısı en çok kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bir buçuk metre yüz elli santim. Şimdi örüntüye bakarsak burada böyle ilerliyor bu. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. O zaman yüz elliyi dokuza böleceğim bir defa. Burası altı, altmış. altı kere dokuz elli dört desem burada altı kalmış olacak. Olarak on altı tane üçlü dizdim. kırk sekiz. Kalan altıyı da dört ve iki olarak değerlendirirsem iki tane daha dizebilirim. altı, elli tane olacaktır toplam. Yukarıda belirli bir kurala göre dizilen toplardan oluşan örüntünün genel terimi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada bir tane var. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane var. Burada önemli olan artış miktarıydı. Artış miktarı dört olduğu için dört tane başlayacağım. bir yazınca bir yapmasını istediğim için dörtten eksi üç diye söyleyebiliriz. Yukarıdaki renkler dışında özdeş üçgenler oluşturulan bir desen verilmiştir. Şimdi bu desene bakarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sarıya ihtiyacım var. Kırmızıya bakarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kırmızıya ihtiyacım var. Yeşile bakarsam bir, iki, üç, dört, beş, beş tane yeşile ihtiyacım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de maviye ihtiyacım var. Burada belirleyici olan kim olacaktır? sekiz sarılar olacaktır. O zaman yüzer tane varsa yüzü sekize böleceğim. Bir defa var desem yirmi, iki defa varsa on iki. Yani on iki tane bundan oluşturabilirim. Şeyma aşağıdaki tabloyu on satır ve on sütun ayırarak özdeş kareler oluşturuyor. Daha sonra birinci satırın birinci sütundan başlayarak bu karelere koştuğu her kilometre için birer tik işareti koyuyor. Şeyma ilk, ilk gün yirmi kilometre koşup her gün bir önceki günden iki kilometre daha az koşarak tablonun karelerini işaretliyor. Buna göre kaçıncı günde bu tablodaki karelerin tamamına tik işareti konmuş olur diye sorulmuş. yirmi, on sekiz, on altı, on dört, on iki. Öncelikle burayı bir toplayalım. on, yirmi, elde var iki. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, seksen oldu zaten. Sonra on koşarsa birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün on koştu. doksan oldu. yedinci gün sekiz koştu. doksan sekiz oldu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci gün. sekizinci güne geldiğimiz zaman doksan sekizde zaten altı koştuğu için tamamına tik işareti konmuş olur. Eş karelerden oluşan satranç tahtasının her bir karesi aşağıdaki gibi dört eş bölüme ayrılacaktır. Bu işlemin ardından oluşan küçük kareler her gün bir önceki günden on kare fazla olacak şekilde kırmızıya boyanacaktır. Birinci gün boyanan kare sayısı on beş olduğuna göre boyama işlemi kaçıncı günde tamamlanmış olur diye sorulmuş. Şimdi buraya bakarsak toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, altmış dört tane var. Her birini dörde böldüğüm için dört kere dört on altı elde var bir. altı kere dört yirmi dört, iki yüz elli altı tane küçük kare olacak. Birinci gün on beş boyayacağım. İkinci gün on fazla boyayacağım. Üçüncü gün on fazla, yani on beş boyadım. on fazla yirmi beş boyadım. on fazla otuz beş boyadım. on fazla kırk beş boyadım. on fazla elli beş boyadım. on fazla altmış beş boyadım. on fazla yetmiş beş boyadım. on fazla seksen beş boyadım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün, yedinci gün, sekizinci gün. Burası yedi, burası sekiz. doksan beş, dokuzuncu gün olacak. yüz beş de onuncu gün olmuş olacak. Şimdi buraya yediye kadar toplayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş yaptı burası. Elde var üç. bir, iki daha üç, altı, on, on beş, yirmi bir, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. üç yüz on beş yapıyor. Demek ki yedinci gün içinde aslında boyama işlemi bitmiş olacak. Şimdi buraya bakarsak ikiye üç. Buraya bakarsak dörde iki, dört, beş. Bunu iki arttırıyor, bunu iki arttırıyor. Buraya bakarsak iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi. Her defasında iki artıyor. Birinci adımda iki idi. Uzun kenara bakacağım. İkinci adımda dörttü. Üçüncü adımda altı idi. Dördüncü adımda sekizdi. Beşinci adımda ise ondu burası. Yatayda üçtü. Sonra beş oldu. Sonra yedi oldu. Sonra dokuz oldu. Sonra on bir oldu. Her bir kenar uzunluğu iki santim olduğu için on çarpı ikiden yirmi. yirmi de karşıda olacağı için kırk. yirmi iki, yirmi iki de kırk dört de burada var. O zaman seksen dört sorunun doğru cevabıdır. Aşağıdaki doğrusal bir yolun sağ ve sol tarafında simetrik olarak yerleştirilmiş uyarı levhalarının dağılımı gösterilmiştir. Dikkat yavaşla. Buna göre üzerinde yavaşla yazan uyarı levhalarının yüz yirmi beşincisi bu yolun kaçıncı kilometresine denk gelmektedir diye sorulmuş. Şimdi yavaşlaya bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir kilometrede sekiz tane var. Ben yüz yirmi beşincisini merak ediyorum. yüz yirmi beşi sekize böleceğim. Bir defa var desem sekiz, dört, kırk beş gelecek. altı kere sekiz desek fazla gelir. beş kere desek sekiz kere beş kırktan beş tane kalacak.
on altıncı kilometreye geldiğim zaman aslında bu iş hallolmuş olacak. Çünkü on beşinci kilometrede e, ne yapmış oldum? yüz yirmi tanesini koymuş oldum. on altıncı kilometreye geldiğim zaman da diğer beş tanesini yerleştireceğim için on altıncı kilometrede yüz yirmi beşincisi on altıncı kilometresine denk gelmiş. Aşağıda kendi içinde özdeş halkalar oluşturmuş üç farklı yapı gösterilmiştir. Birinci çubukta beş adet mavi ve sarı halka, ikinci çubukta ise dört adet mavi ya da sarı halka bulunmaktadır. Birinci ve ikinci çubuktaki halkaların yükseklikleri birbirine eşit olduğuna göre üçüncü çubuktaki yüksekliği elde etmek için sarı renkli halkalardan kaç tanesi üst üste konmalıdır diye sorulmuş. Şimdi buraya bakarsam üç, beş tane mavi var. Artı üç, beş tane sarı var. Eşittir. Buraya geldiğim zaman üç, dört, beş, altı, yedi tane sarı var. üç, dört tane mavi var. O zaman maviler bir yere, sarılar bir yere dersem bir tane mavinin kalınlığı iki tane sarının kalınlığına eşit olacakmış. Elimizde bizim kaç tane vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Demek ki yirmi dört tane ne kullanmam lazım? Sarı kullanmam lazım. Aşağıda bir elektrikli aracın şarja takılırken ve şarj edildiği dokuzuncu dakika sonundaki şarj göstergesi verilmiştir. Buna göre başlangıçtan itibaren kaç dakika sonra bu aracın şarj düzeyi yüzde doksana ulaşır diye sorulmuş. Şimdi şarj düzeyi on dörttü. on dörtten elliye çıktı. elliden on dördü çıkartırsam ondan dört düştüm altı. dörtten bir düştüm otuz altı. Yani dokuz dakikada yüzde otuz altı şarj yapıyor. O zaman ben ne yapacağım? doksandan on dördü çıkartmam lazım. ondan dört düştüm altı. yetmiş altı olacak. dokuz dakikada otuz altı yapıyorsa demek ki her dakikada dört katına çıkıyor. yetmiş altıyı dörde bölmem lazım o zaman. Bir defa dersek otuz altı, on dokuz olacaktır. Doğru cevap. Yukarıda eşit uzunluktaki doğru parçalarla oluşturulmuş bir örüntünün ilk üç adım verilmiştir. Buna göre bu örüntünün yirmi beşinci adımında bulunan doğru parça sayısı nokta sayısından kaç fazladır diye sormuş. Öncelikle nokta sayısını buraya, doğru parça sayısını buraya yazacağım. Burada üç tane nokta var. Burada dört tane nokta var. Burada iki, dört, beş tane nokta var. O zaman kural ne olacak nokta sayısı için? N artı iki olacaktır. bir yazınca üç, iki yazınca bir yazınca üç yapacak, iki yazınca dört yapacak, üç yazınca beş yapacak. Doğru parçası sayısına bakalım. Burada üç tane doğru parçası var. bir, iki, üç, dört, beş tane doğru parçası var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane doğru parçası var. Artış miktarı iki. O zaman doğru parçasının kuralı da iki n artı bir olacak. Çünkü bir yazınca üç yapması lazım. iki yazınca beş yapması lazım.
yirmi beşinci adımda yirmi yedi tane ne vardır? Nokta vardır. yirmi beş yazarsak elli bir tane de doğru parçası vardır. elli birden yirmi yediyi çıkartmamı istiyor. dört, dörtten iki çıkartırsam yirmi dört sorunun doğru cevabı. Burada örüntüyü bulalım. dört artış miktarı dört olduğu için kural dört tane olacak. bir yazınca sekiz istiyorum. O zaman burası dört olur. iki yazınca da on iki olacak. Sadık. Yani Kübra'nın kumbarasındaki paraların adedinin mantığı buymuş. sekiz hafta diyor. sekizinci hafta o zaman sekiz kere dört otuz iki. dört daha eklersek otuz altı adet para var. Aynı sayıda hepsinden o zaman on ikişer tane var. on iki çarpı otuz altı var. on iki çarpı otuz iki var. on iki çarpı kırk iki var. Ben bunu on iki parantezine alırsam otuz altı, otuz iki ve kırk ikiyi toplamam lazım. iki, iki daha dört, altı daha eklersem on. Elde var bir. dört, yedi, on, on bir yapacak burası. yüz on ile on ikiyi çarpacağım. on iki ile on biri çarparsam on iki, on iki olacak. Topladım iki, üç, bin üç yüz yirmi sorunun doğru cevabı olacaktır. Aşağıdaki kare şeklindeki özdeş karolarla üçgen şeklindeki özdeş karoların yapıştırılması ile oluşan bir dekor verilmiştir. Kare şeklindeki karolar onlu kutularda, üçgen şeklindeki karolar ise altılı kutularda satılmaktadır. Bu kutuların satış fiyatları iki yüz kırk T L ve yüz elli T L'dir. Bu dekor için kullanılan toplam karo sayısı kırk yedi tane olduğuna göre demiş. Şimdi dikkat edersek burada bir tane başta, bir tane sonda iki tane düşeceğim. Yani normalde kırk yedi taneydi. iki tanesi giderse kırk beş tane kalacak. Diğerlerinin her birinde üç tane kullanacağım. kırk beşi üçe bölersem demek ki on beş tane bundan kullanacakmışım. Şimdi on beş tane bundan kullanacaksam on beş tane kare şeklinde var. Onlar olduğu için ben iki kutu almam lazım mecburen. iki yüz kırk, iki yüz kırk, dört yüz seksen T L para vereceğim. Şimdi on beş tane bunlardan vardı. Her birinde iki tane vardı. otuz tane. Bir başta bir sonda otuz iki tane de bu var. Altılı kutularda satılıyorsa benim o zaman otuz ikiden fazla. Yani altı kutuda bundan almam lazım. altı kere sıfır, sıfır, altı kere beş, otuz, elde var üç, altı kere bir, altı, üç daha eklersem dokuz yüz de burası yapar. Toplarsam sıfır, dokuz, dört daha on üç yapar. bin üç yüz seksen lira para vermem lazım en az. Bahçesine eş karesel parsellere ayıran Hasan amca bu parsellere aşağıdaki kurallara göre fidan dikecektir. A harfinin yazılı olduğu parsele bir, B harfinin yazılı olduğu parsele iki, C harfinin yazılı olduğu parsele üç fidan olmak üzere alfabetik sıraya göre birer tane artacak şekilde tüm parsellere fidanlar dikecektir. Parsellerin tamamına dikilecek fidan sayısının toplamı yetmiş sekiz olduğuna göre Hasan amcanın bahçesindeki parseller kaç sütundan oluşmaktadır diye sorulmuş. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burası on ikiye kadar olan sayıların on iki çarpı on üç bölü iki olacağı için burası altı. altı kere üç on sekiz, elde var bir. altı bir eklersem yetmiş sekiz. Demek ki dört tane sütun oluşacakmış.
Yeah. Uh.